Galatasaray demek Atatürk adına verilen ilk kupaya sahip olmak, onun onurunu yaşamak demektir. Şöyle ki Galatasaray Müzesi'nde yer alan en kıymetli eser Gazi Büstü'dür. Mustafa Kemal Atatürk hayattayken onun adına Teyyare Cemiyeti'ne gelir sağlamak için düzenlenmiş tek maçlık organizasyon on Ağustos bin dokuz yüz yirmi sekiz Cuma günü Galatasaray ile Fenerbahçe arasında Taksim Stadında oynanmış. Karşılaşmada Fenerbahçe son on yedi dakikaya üç bir önde girerken daha sonra iki gol bulan Galatasaray karşılaşmada üç üçlük eşitliği sağlamış ve maç berabere bitmiştir. Kazanan tarafın belirlenmesi için otuz bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi sekiz Cuma günü tekrar karşılaşan bu iki rakipten Galatasaray Fenerbahçe'yi dört sıfır yenerek Gazi Büstü'nü kazanmıştır. Türkiye'deki ilk ve tek Gazi Büstü Galatasaray Spor Kulübü Müzesi'ndedir ki manevi büyüklüğü bir tarafa bu kupaya sahip olan tek takımdır. Aynı uefa ve Süper Kupa'ya sahip olan tek Türk takımı olması gibi. Ama o yıllara daha çok var. Yeri geldiğinde orada da neler yaşandığını ayrıca anlatacağız. Son olarak Gazi Büstü şu an halen Galatasaray Müzesi'nde sergilenmektedir. Tavsiyemiz Türkiye'nin en büyük ve en dolu müzesini gezmeniz ve tarihi görerek şahitlik etmeniz olacaktır. Müzedeki diğer eserlere gelecek olursak bin dokuz yüz on bir ve on iki yıllarında sürekli savaşlar nedeniyle takım kuramayacak duruma gelen Galatasaray'ın daha sonra Çanakkale ve öteki cephelerde şehit düşerek yazdıkları tarihten geriye kalan tüfek, kasatura ve kılıçların bulunduğu bölüm müzenin yine en anlamlı bölümlerindendir. Kurtuluş Savaşımız sırasında şehit düşen gazi olan Galatasaraylılar için verilen madalyaların bulunduğu bölüm de müzenin bir başka anlamlı köşesidir.
Şimdi geliyoruz Galatasaray'ın tarihine tarif edilemeyecek bir gurur ile yazılmış olan isme. Galatasaray bin dokuz yüz on beş yılında Osmanlı İmparatorluğu'nda doğan, Cumhuriyet yılları boyunca çok özel olaylara kapı aralayan bir kulüptür. Hiç futbolla ilgisi olmamış, hayatında spor yapmamış, sahaya girmemiş olsa da Galatasaray bin dokuz yüz dokuz tarihinde ilk şampiyonluk kupası aldığında Osmanlı'nın büyük şairi, Galatasaray Lisesi'nin müdürü, Türk tarihine altın harflerle yazılmış isimlerden bir tanesi de ne mutlu ki Tevfik Fikret'tir. Peki Galatasaray Lisesi müdürlüğünü yapmış ve bin dokuz yüz dokuz tarihinde ilk şampiyonluk kupasını kaldırmış olan Tevfik Fikret, Türk tarihi için neden bu kadar önemlidir? Galatasaray için neden bu kadar önemlidir? Ve Tevfik Fikret'in kaldırılan ilk şampiyonluk kupasında etkisi ne olmuştur? Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinde Tevfik Fikret'in de harcı vardır ki Mustafa Kemal Atatürk'ümüz pek çok toplantıda, pek çok mecliste Fikret şiirlerini okuyacak, şiirlerden fikirler öne sürecek, Ulusal Kurtuluş Savaşı yolunda fikirlerini benimseyecek, özgürlük ve bağımsızlık mücadelesinde şiirleri Mustafa Kemal Atatürk'e ışık olacaktı. Öyle ki büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk inkılap ruhunu ondan aldım diyecek. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye'si ve gelecek nesilleri tarif ederken fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirmeliyiz tavsiyesini Tevfik Fikret'in fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür bir şairim ben şiirinden esinlenerek söyleyecekti. Hatta ve hatta Türkiye'de laikliğin kaynağı yine Tevfik Fikret'e dayanacak. Atatürk bunu devlet politikası haline getirecekti. O Tevfik Fikret ki son halife Abdülmecit Efendi daha şehzadeliği zamanında Fikret'e hayran olacak, çocuklarını Fikret'in öğrencisi olsunlar diye Galatasaray Lisesi'ne verecek. Hatta Tevfik Fikret okuldan ayrıldığında oğlunu yani Faruk Efendi'yi Galatasaray Lisesi'nden ben Fikret için oğlumu okula verdim diyerek geri alacaktı. O Tevfik Fikret ki Robert Koleji'nde verilen bir çay partisine eşiyle gittiği için tutuklanacak, toplumda kadın için biçilen role karşı çıkmasını işte şu sözlerle ifade edecektir. Kızlarını okutmayan millet oğullarını manevi bir öksüzlüğe mahkum etmiş demektir. En bahtsız millet kadınlarını cehalete kardeş edenlerdir. Hani demiştik ya bin dokuz yüz dokuzdaki ilk şampiyonluk kupası onun döneminde kaldırıldı diye.
Peki neden ve nasıl bir etkisi olmuştu diye sormuştuk. İşte o Tevfik Fikret ki Batı'da eğitim metotlarını Galatasaray Lisesi'nde uygulamaya kalkıyor. Öğrencilerle hep içli dışlı olup onların önerileri dahilinde program yapıyor ve öğrencilerinden kopmamak üzerine bir strateji izliyordu. Bu eğitim sistemi başlı başına bir ekol oluyor. Okul müdürlüğü görevinde ise öğrencilerin arasında dolaşıyor. Öğrencilerle beraber yemek yiyor ve öğrencilerle ahbaplık ediyordu. Bu konular her ne kadar bugün için çok normal görülse de dönemin hiyerarşisini düşündüğünüzde akıl almaz bir devrim olarak düşünmemiz gerekmektedir. Galatasaray takımı kurulduğu zaman sporcuların yanından ayrılmıyor, onları destekliyordu. İşte Galatasaray Lisesi böylesi önemli bir tarihi karakterin yöneticiliğinde temellerini atarak bin dokuz yüz dokuz yılındaki ilk şampiyonluk kupasını da kaldırmasında arka planda büyük bir etkisi oluyordu. Şimdi yine yolculuğumuza Kurtuluş yıllarındaki siyasi ortama bakarak devam edelim. O zamanlarda durumlar nasılmış? Galatasaray'ın efendileri hangi şartlarda kurulmuş? Kurulduğu günlerde ülkenin içinde bulunduğu durum için kısaca berbattı demek yerinde olur. İkinci Abdülhamit'in otuz yıldır sürmekte olan iktidarı, her türlü sosyal etkinliği sıfırlayışı, padişahın hafiyelerinin özellikle bir araya gelip topluluk oluşturulmasından son derece işkillenmesi ve hemen saraya jurnallediği yıllardı. Fakat bu durum bile gençlerin her türlü tehlikeyi göze alarak içindeki spor tutkusunun peşinden koşmalarına engel olamıyordu. Kadıköy'de, ünlü Papazın Çayırı'nda, Moda'da, Büyükdere'de, Bakırköy'de, kısacası İstanbul'un çayırlarında gizlice futbol oynuyorlardı. Hatta Papazın Çayırı'nda yapılan bir maç sırasında Galatasaraylı futbolcular yakalanarak gözaltına bile alınmışlardı. Tevfik Fikret'in gerekli başvuruları yapmasıyla ancak kurtarılabilmişti. Çünkü dedik ya, o dönemlerde futbol sadece yabancıların ve azınlıkların oynayabildiği bir oyundu. bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet'in ilanı sonrasında göreli bir özgürlük ortamı doğdu ve çeşitli spor çalışmaları ancak yapılabildi. Fakat bu kez de üst üste gelen savaşlar yüzünden ülkenin gençleri cephede vatan için savaşmak zorunda kaldıklarından yine düzenli karşılaşmalar yapılamadı. Galatasaray ilk şampiyonluğunu bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz dokuz yılları arasında kazandı.